Nerede benim Arap? Baksana abi nasıl yiyorlar. Oo. Değil mi? İlk defa böyle görüyorsun. Normalde buğdayı böyle yiyorlar işte. Siz böyle mesela kuşçuysunuz yani. Mesela kuş besliyorsanız, ben tabii şey civcive başladım da ondan dolayı yani civciv sahibiyim. Civcive ne vereceğim? Hani ne bileyim ekmek kırıntısı verin diyorlar. Ekmek kırıntısı vermiyorsun, sıkıntı değil. Arada bulgur da vereceğim. <laughs> Yere düştü şey. Tamam gel. Gel. Gel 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 bak. Yere şey düştü, ondan ürktüler arkadaşlar. Şu buğdayı düşürdü anne. Ee, ah. Adam da şey kesiyor orada. Şurada. Belediye de şey kesiyor. Ondan dolayı ses geliyor. Dur diye normalde. Şimdi sesi o kadar rahatlatıcı değil ki yani, gerçekten sinir bozucu. Kuşlar gelemiyor. Kuşlar da kendi kafalarını kesecek diye gelmiyorlar. Arkadaşlar burada bir mod yapıyorum. Ee, güvercin modu. E, My Have Friday Night Funkin' modu. Şey. Sunday Night Pigeon. Evet, ben şimdi ne anlamamışım da Sunday Night Suicide modunun üzerine yapıyorum. Sunday Night e, Pigeon diye bir mod. Bayağı korkunç olacak arkadaşlar. Güvercinlere yani bu baktığınız kuşlara o modda böyle o bu şekilde bakamayacaksınız. Çünkü biraz ürkünç olacak yaptığım güvercin. Mod da yakında geliyor arkadaşlar. Ee, bir Haziran'da o modda yayında olacak. bir Haziran'da arkadaşlar. Haziran'ı birden bir Haziran'ı beklemeyin. bir Haziran'da yüklenecek modu şey ya ya Teoci şey ya da şeyden yapıyorum. Banana Gaming'den yayınlayacağım. Sunday Night Pigeon diye. Zaten trailer gelecek yani. Ne var? Trailer gelecek. Böyle kısa bir video çekeceğim. Şarkı videosu, trailer videosu. Çok güzel değil mi video? Şu güvercinlere baksanıza. Sunday Night Pigeon'u bir taklacının üzerine yapıyorum. Taklacı bir güvercin üzerine yapacağım. Çok güzel değil mi? Şunların tiplerine baksanıza. Şuradaki şey, şuradaki bak eşini kovalayan kuş var ya, bu haberlere çıktı. Bu kuş. Bunlar güneşlenirken böyle bir çekmiş haberciler. Çok kadar güzel ki abi. Öpeyim dur. Biraz çekeyim de şunları. Oh. Nereye gidiyorsunuz lan? Aa kız.